Tuttum seni.
Ne oluyor lan? Oğlum teknenin altına vurdu ha.
Arkadaşlar.
Sen bana takılma! Takılma bana!
Bırak.
İçine çekti kendini. Ha, midemiz çok mu bulanır? Senin yüzünden hepsi doydu ve gitti şu anda.
Büyük balık küçük balığı yiyor.
Bu ne?
Bırak oğlum.
Ceyda üstümde beni tutuyorsun ha.
Hamsi koydum tavaya da başladı.
Başladı oynamaya.
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Pqueen'in yanına geldik. Pelin Baynazoğlu, Pqueen Baynazoğlu'nun ve hep beraber <laughs> uzun süredir beklenen balık tutma içeriğini yapacağız.
Öyle bir bekleniyor muydu uzun süredir?
Ben bekliyordum. Neden Pelin'i seçtik? Çünkü Pelin Laz.
Evet, çünkü ben lazım ve balık tutma konusunda bir üstadım.
Bence genlerine işlemiştir diye düşünüyorum.
Muhakkak, muhakkak istemsiz yani bir horon, iki balık tutmak.
Ve tutacağız inşallah.
Balık. Gene de sen iddialı konuşma, belli olmaz.
Teknemize geçiyoruz.
<laughs> Olur mu ya? Nasıl tutacağız hem de? Aa lütfen.
Şimdi geçelim teknemize. Kapışacağız. Kiminki daha ağır gelecek diye.
Tamam.
Kilosu.
Hadi bakalım.
Tutabileceğimize inanıyorsunuz ve kapışmaya gidiyoruz.
Fırat abi akşama aç kalır mıyız peki tahmini?
Hayır hayır. Olmadı, ben balıkçıya götüreceğim sizi.
<laughs> Allah razı olsun.
Teknemiz Filika. Tam bir balıkçı teknesidir.
Tekneden korkmuyorsunuz inşallah. Merhaba.
Denizde hep sallanır mıyız sence?
Ha.
Ha tamam. Ben tutuluyorum ya. Gitti bu kız senin mekana girdi.
Sen benlik bir mekan. Benim yaşam alanım. <laughs>
Kaptanım şimdi ne kadar sürer yolumuz? Tamam, hazırız.
Gidişimiz mi bir saat? Ha.
Sürmez.
Ha sürmez.
Ben şey gibi düşünmüşüm.
Bana abi.
10 dakika.
<laughs> Ha.
Ne bileyim, burada da balık yok mu? Var değil mi? Neyle tutacağız? Kamış mı? Tamam güzel.
Nasıl ya?
Kamış.
Pipe.
Kamışlı işte.
He?
Ben biliyorum da sen biliyor musun diye test edeyim dedim Fırat abi ha.
Biliyorum yavrum, kamış, bunları tuttuk. Ceyda, bunun temizlenmesi lazım. Ben bok tuttum.
Ne?
Ne tür bir şey yakalarız tahmini? Peki tamam artık ne çıkarsa bahtımıza, tamam.
Ne çıkarsa bahtımıza.
Tamam.
Balık işi nasip işi.
Balık şimdi neydi? Öyle sözler vardı ya.
Evet.
Rastgele.
Heh. Heh.
Benim tutulmaya başladı. Çıkıyorum, çıkabiliriz tabii tabii.
Çıkalım abi biz kusmadan sen çık.
Ben tutulabilirim valla.
Yarıda vazgeçiliyor videodan.
Fırat abi sakın üstüme kusma bak.
Ne demek üstüme kusma? O an nereye denk gelirse kaç.
<laughs>
Allah dondum. Geldi su valla.
Fırat Albayram azgın Ege sularında yaşam mücadelesi veriyor.
Çok iyi ya.
Ne çok iyi Ceyda, daha bir şey tutmadık ki. Sadece düz gidiyoruz.
Tamam ama gidiyoruz yani sonuçta.
Göremiyorum da önümü.
Açsana şunu.
Mikrofonu tutuyorum arkadaşlar size ses gitsin diye.
Teknemiz aslında bu kadar sallanmıyor normalde.
Yıllarca birikim yapmış.
Ama bugün biraz böyle hafif çıtır bir dalgamız var. Ondan böyleyiz.
Çıtır dalga. Şöyle ama dalgalar.
Biz şu an Çeşme Ildır'dayız.
Şu yukarı taraf Eriatra Antik Kenti şurası.
Buraların rehberi olmuş.
Orada Athena Tapınağı falan var.
Pelin yazları rehberlik, kışları yayıncılık yapıyor.
Welcome to Çeşme. How are you today? <laughs>
Allah!
Ne oldu?
Gittim valla, böyle bir su yok ya.
Fırat abi niye bas bas bağırıyorsun?
Kaptanım sen bana takılma! Takılma bana!
Sen bana takılma, olur böyle şeyler.
Keşke havlu alsaydık.
Oldu. Onlar da bize bakıyor oradan ne yapıyor bu salaklar diye. Hem öyle gel de beni kapat, su gelmesin bana.
<laughs> Bana gelecek.
Şimdi arkadaşlar dipleme olta yapacağız ve misinaya çikrek sarmayı düşünüyoruz.
Ne?
Sallıyorum işler. Tutar diye. Ne oluyor abi?
En çok ekmeğe gelmiyorlar mı ya?
Ben kusarım. Ben kusarım.
Bunu şu an yapma.
Şu an değil ama her an olabilir.
Ne olur yapma.
Durduk galiba, bir şey oldu.
Geldik mi hoca?
Geldik mi?
Daha ileri gidemiyoruz galiba. Çok mu kötü?
Yoksa batıyor muyuz?
Benim midem izin vermedi arkadaşlar. Burada durduk şimdi. Pelin Baynazoğlu Pqueen'in üstüne kusabilirim.
Çünkü daha önce de biz bir kere böyle çıkmıştık, Fırat'ın midesi yüzünden geri döndük.
Üstüme kusarsa ben de kusarım bu arada.
Hatırlarsınız.
Ben kusmadan bahsedersen de kusarım.
İkinizin kusumunla uğraşamam.
<laughs> O zaman sihirli kelimeyi kullanmasın.
Susun çabuk.
Tutacağız abi şimdi. Bu akşam bunu yiyeceğiz.
Ben başaracağımıza çok inanıyorum ya.
Ben böyle şey gibi, dekoltesi görünmeyecek kadın gibi sürekli
Bir dalga şöyleyiz.
Bakayım şuraya.
Beni atlasa ya yüzümü.
<laughs>
atlayıp balıkla çıkıyormuş değil mi böyle? Löp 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 löp.
Rating için böyle batıyormuş gibi davranıyor. <laughs> Arkadaşlar Fırat abiyle Ceyda ablayı kaybettik.
Biraz midem bulanıyor.
Güzel yani şu an çok fazla bir dalga yok. Hafif şöyle bir şey var, sarsıntı. Lıgılı lıgılı, lıgılı lıgılı var şu an. Lıgılı lıgılı.
Ay ben hayatımda ilk kez balık tutacağım.
Ne hadi canım sen de. Sen nasıl Lazsın kardeş?
Balık tutmak beni gıcık eden bir aktivite.
Niye? Balığa mı üzülüyorsun?
Ya ona ayrı üzülüyorum.
Atarsın geri denize. Onu anlamıyorum. Balığın böyle burasını yarıyorsun. Sonra denize geri atıyor.
Oraları hemen iyileşiyor ama.
İyileşiyor ama olsun.
Attım bu arada, öyle bir şey bilgim yok.
Bir de beklemesi çok sıkıcı geliyor bana.
Evet ama muhabbet ederiz işte canlarla.
Ama o dinlenme, o meditasyon hali.
Bu arada en az 3 haftalık like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor efendim. Bunlar candır, abonedir de. Bir de cancıklar vardır ki onlar abone değil. Çünkü o cancık kolunu kıpırdatmaz başkası için. Canlar attığını vuruyor, bir sürü balık getiriyor. Cancıksa en fazla yosun çekiyor, misinayı taşa takıyor. Teşekkür ederim efendim. Cancık olmayın, can olun.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz kanalımıza, videomuza. Efendim Pelin Baynazoğlu <laughs> tekrar anlatıyor her şeyi. <laughs> Çıktık bindik girişten.
Aa ucu da var buranın tabii.
Ucu da var tabii. Ucuna gidelim hadi gel.
Ne ucu var, ne kadar bir şeyin ucu olabilir? Şu kadar bir şeyin içindeyiz ya. Bakayım.
Oo baksana denizlerin Fatih'i bozu bak.
Ana ben çok fenayım şu an. Çok fenayım.
Gerçekten mi?
Burası daha çok sallanıyor ama evet.
Abi burada hiçbir şey yok. Nasıl?
Burası daha çok sallanıyor. Çekil ben gidiyorum. Ben yoksa...
Ya yapma şunu Fırat abi, üstüme, karının üstüne kusmasın.
Öyle bir şey olsa var ya 10 milyon izlenir ha.
Saçmalama, izlenme için üstüme kuskurtmam. Kuskurtmam mı? <laughs> Kuskurtma yeni içeriğimiz. Kışkırtma gibi öyle bir şey düşündüm.
Aynen. Kim kimi daha önce kuskurtacak.
Hani söyleyince daha çok bulanıyordu. Fırat abi yapma bak ya.
Sen şuraya otur bakayım.
Beni çok gerdi. <laughs>
Başka şeyler düşünüyorum.
Kötü müsün bu arada gerçekten?
Kötüyüm.
Sen niye böyle işlere girişiyorsun o zaman yavrum? Senin yeteneğin yok bu konuda.
İzleneceğiz diye yapmadığımız maymunluk kalmadı. Vallahi kalmadı. Ultraca bir can yazar. Fırat abi bizim için midesi tutup da balık tuttu yazar.
Ben yazarım Fırat abi. En kötü ben yazarım.
Yaz.
Hiç merak etme.
Tamam. Unutma bunu.
Yalnız güzel şey dalga var şansımıza.
Bana bir tık drama queenlik yapıyorsun gibi yani ama neyse.
Bütün ilgiyi üstüne tutmak için yapıyorsan bilelim.
Tamam Fırat abi, en çok seninle ilgileneceğiz, merak etme.
Tamam sensin. En çok senin miden tutuyor.
Burada balık var mı?
Köpek balığı yakalamadım.
Çok yakınız çünkü karaya.
Bak.
O zaman niye tekneden tutalım ki? Değil mi?
Şimdi ben size horon öğreteceğim. Niye? Çünkü balık tutacağız.
Balığı çağırma dansı.
Heh, sağ, sol. Önce bir bunu öğrenelim.
Başladım oynamaya.
Sağ. Ama böyle bu kadar değil Fırat Bey, lütfen.
Evet. Şu mu?
Böyle bir şey yok.
Ha yok mu? Ha ne bileyim onu ben.
Böyle bir şey yok abi. Öne atıyoruz. Ayak havada kaldı ya.
Basıyoruz öne at. Evet.
1, 2 yanına çekiyoruz.
1, 2.
Tamam mı?
Tamam.
İşte, işte, işte doğuştan. Böyle bir şey yok Fırat abi. <laughs> Fırat abi.
Yaptım işte.
Böyle bir şey yok ama Fırat abi.
Şu an tavada oynayan hamsisin ama net yani böyle.
<laughs> Evet Fırat abi biraz ritme kendini kaptır bak.
Hadi bak.
Tamam. Tamam.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Koydum tavaya da başladı oynamaya.
Anında.
Ben ileri gitmeyi anlamadım.
<laughs> Fırat abi bak.
1, 2, 3, 4.
2, 3, 4. Hamsi koydum tavaya da başla.
Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Müthiş, müthiş. Ceyda Hanım muhteşem.
Yok abi benlik değil ya. Ben halk oyunları sevmiyorum.
Ya Fırat abi ya, daha bunun elleri var. Daha bunun elleri var. Hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Hamsi koydum tavaya da başladı oyna. <laughs> Böyle bir yetenek kabiliyeti olabilir mi ya? <laughs> Ya Fırat abi <laughs> kenarda slime gibi oynuyor.
Ya düşünüyorum nasıl yapacağımızı.
Fırat abi jöle gibi bak. <laughs>
Kapak çekmemiz lazım bu arada, unutmayalım. Şey kapağı çekelim mi? Hani böyle hiçbir aksiyon yok ama yalandan kapak da aksiyon yaratmış. <laughs> Sen boğuluyorsun, ben düşüyorum.
Beni görmezsin.
Ben de
<laughs> Tamam.
Boğuluyor mu?
<laughs>
Boğulmuyorum. Hayır. Ben her an batıp düşebilirim. Yani hanım düşüp
öyle bir kafası var.
Ha tamam.
Ege beni alıp götürebilir yani.
Senin miden tutmuş.
Tamam.
Heh.
Tut mideni, sen tutuyorsun mideni.
Tamam.
Ben de o sırada ayağım takıldı. Bir şey oldu.
Ben de bunu tutayım. Evet. Ben de bunu.
Hadi 1, 2, 3.
Ne var, boğuluyor gibi yapıyorum.
Lan boğulurken insan vah vah mı der ya?
<laughs> Ne diyeceğim?
Ne yem kullanacağız?
Sülünes var.
İşe yarayacak diyorsun değil mi?
Bu da en güzel yem sülünes. Yani en çok sülünes.
Ekmek.
Yok.
<laughs>
Epek.
<laughs> Etli ekmek mi? Ha, etli ekmek bağlıyorlar.
Epek dedim. Gevrek yiyorlar burada.
Şimdi sülünes bu. Kokan bir yemdir ama taze.
O zaman yerim abi, sorun yok falan.
Ellemez misiniz tam
Ha bu
Ellerim ben.
Yiyorlarmış zaten.
mu?
Evet o.
Ha, bunu Fransızlar yiyor.
İçinden de çıkan
Ah, içinde biri var bunun.
Fransızlar her şeyi.
Merhaba.
Şimdi bunu nereden atacağız?
<laughs> Nereden alacağız Fırat abi?
Oğlum yani götten mi yandan mı manasında söylüyorum ya.
Vıgıllığı var bunun. Vıgıl vıgıl vıgıl.
İleri atmamıza gerek yok değil mi? Salsak yeter.
atsanız da gene altına gelecek.
Doğru, zaten açıktayız. Ben nereden anlayacağım bunun vurduğunu?
Ağırlık olacak ya.
Zaten sürekli oluyor.
Gel balık.
Abi acaba rüzgar mı yoksa vuruyor mu bu?
Hala gidiyor mu?
Şu an değdi.
Tamam ha, çünkü gitmedi.
Aa, tuttum.
Hayır tutmadın, öyle bir şey yok.
Vallahi bir şey hareket etti deli gibi. Gerildi. Çıtı çekti beni. Aşağılık bana yalan söyledin. Ama çekti beni, fıt fıt yaptı.
Gel balık balık balık.
Yine hüsran.
Hazır ol, geliyor.
Fırat abi bizden önce <laughs> tutarsa kriz geçirir.
Tutmamışım lan. Git tamam. Sen çaktırma. Fırat abininkini vurdu aldı gitti de.
Aha!
Hadi Ceyda abla. Hadi.
Hayır öyle bir şey yok.
Hadi. Ay geliyor.
Gitti balığım, öbür balıklar yedi. Büyük balık küçük balığı yiyor şu. Aa tuttum galiba, biraz ağırlaşmış bu.
Hadi. Allah'ım çok heyecanlandım.
Çıkana kadar.
Yemleri yemişler ama vurmuş yani.
Ama geldi, yemlerimi yemiş.
Ya benimkini de yediler bence işte hainler.
Afiyet olsun ya. Atayım bir daha bunu ben.
Demin çekti benimkini ha. Dedi.
Evet.
Arkadaşlar yeminiz duruyor mu üzerinde?
Bakayım mı bir dur.
Yediyse yeminiz durmaz çünkü bilmiyorsunuz balık.
Seninki çok güzel ya.
Bak bak.
Hani.
Şimdi Fırat diyecek ki ben de o olmadığı için tutamıyorum.
E ben bunu çekemiyorum çünkü.
Hepsini yemişler yani.
Al işte.
Besle kargayı oynatıyorsun. Her şeyimi yemişler.
Senin yüzünden hepsi doydu ve gitti şu anda.
Ya Murat abi hayır ya.
Ne yapıyorsun Ceyda? Nasıl öyle çekiyorsun? Yavrum şunu şöyle sarsana.
Ama benim balığım kaçtı sizin yüzünüzden ya.
Abi öyle bir çekme olabilir mi ya?
Fırat abi oyalayıp hasetinden kadını balığını kaçırttın.
Tamam siz salın elinizdekileri. Ben toplayayım.
<gasps> Gidiyordum vallahi billahi. Başka diyarları aşağı beni de yiyecekti balıklar. Dur bakayım.
Şipro'da öyle aldım.
Şimdi gör.
Oğlum ne yapıyorsun? Ödüm koptu.
Ne yapacağım Fırat?
Şeyi taktın sandım kancayı.
<laughs>
Yine ağım geliyor oralara.
Bak gene yedi gitti. İkisini yediler gittiler ya. Allah Allah.
Aa ben yakaladım.
Hayır.
Vallahi yakaladım.
Hala ağırlık var mı?
Yok.
Bu kadar hırslı bir şekilde neyi çekiyorsun peki?
Ben biraz buraya şey ağ kurdum. <laughs> Balık ağlıyorum denize.
Çek. Bırak. Bırak.
Yunus hiç ses etmiyorum ama tuttum galiba.
Bırak.
Ne yapıyorsun Pelin? Hiçbirini yememiş ki.
Fırat abi beni çıldırtma. Yalan mı söyleyeceğim? Yalan da huyum vardır ama. <laughs> Şu an söylemiyorum.
Bak şimdi dur dur. Şimdi altından geçti.
Ya yedi gene gitti gene. <laughs> Vallahi öldüreceğim bak şimdi. Öldüreceğim derken de balık tutmaya çalışmak <laughs> gerçekten.
Nasıl vuruyor bak. Abi acaba bu yemler bunların ağzına çok mu büyük geliyor da ufak ufak parçalıyor bunlar?
Yiyor aslında, geliyorlar ama o sırada tam olarak ne yaşanıyorsa biz anlamıyoruz. Diye bir çeksem olmuyor işte, neden? Olmuyor çünkü ben balıkçı değilim.
Böyle bugüne kadar gelip hiç tutamadan giden var mı?
Yok.
Ne?
Hadi bakalım bir ilk. <laughs> Bak. Bak. Bana bak. Çekme.
Bu ne?
Bırak onu.
Ceyda üstümde beni tutuyorsun ha.
Bir hareket olduğunda dalga zannediyorum. Benimle dalga geçiyorlar. <laughs>
Yok ben yapamıyorum. Olmuyor yani. Bence lokasyon kaynaklı. Bir de bana kamış lazım. Aldı kamışı amatör. Yok bende yok ben. Burada olmuyor yani.
Biraz daha atalım, olmazsa şey yaparız.
Ne yapalım?
Sırtı çekeriz.
O ne demek?
Ben bu sefer tutacağıma çok inanıyorum.
Ben de inanıyorum nedense.
Bence küçük balık var. Yapıp alıp gidiyor yani.
Evet, bana da öyle gibi geliyor.
Harami de olabilir.
Harami ne demek?
İşte ufak.
40 haramiler oradan mı geliyor? Böyle bık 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 yüzüyorlar beraber.
Haramiler benim ekibimin adı.
Harami.
Senin ekip aşağıda.
Tak Bilal aşağıda yiyip. <laughs>
Böyle birlikte yüzüyorlar ya 40 tane işte 40 haramiler oradan geliyor.
Onlar parçalıyor. Nereye yakalayacağız? Nesini yakalayacağız onu?
Ben bu sefer şuradan atacağım ve diyorum ki geldi.
Ben de senin attığın yerden atacağım ve diyorum ki
O zaman ben de yine kendi attığım yerden.
ah! Aha! Allah vurdu. Nasıl vuruyor biliyor musun? Tık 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 tık. Bak orada bak. Look at this. Look at this.
Yediler Allah kahretsin.
Mental olarak çöktüm.
Çökmüş tam balıkçı moduna girmiş. Böyle işin meditasyon kısmına erişmiş. Çek, çek.
Gelmiyor.
Geliyor, geliyor.
Ceyda abla.
Aa, üçünü de yemiş.
Ya hepsini mi yediniz be?
Al benimkini de yemişler abi. Balıkçılığın birinci kuralı. Orada balık yok, orada durmaya gerek yok. Burada yok balık. Şimdi birazdan sırtlama yapacağız. Böyle bir levrek yakalayıp şurada pişirttirip yiyeceğim. Hadi sırtlama mı yapıyorsun?
Sırt.
Sırtını çekeceğiz şimdi. Yatacaksın buraya sen.
<laughs> Ya Fırat abi bir şey sorarım ya.
Üstünde tepineceğiz. Yavrum işte sırtlama levrek için. Tutacağız ya. Bunu yapacağız ya. Kaptanım dedi ki daha tutturmadığım olmadı dedi. Yani o biz miyiz yani? İçimizden biri tutacak en azından bunu.
Hanimiş büyük lan?
Yok.
Şimdi işte levrek vuracağız. Böyle böyle kafam kadar levrekler vuracağız. Balıkçıya gideceğiz, diyeceğiz ki usta
Ondan sonra orada oturup yiyeceğiz.
bunu yapacağız arkadaşlar.
Yapacağız bunu ya. Söz mü?
Yapacağız, tamam mı?
Hadi.
Kırk haramiyle.
Hayır, sırtlama.
Son. He.
Sırtlama.
Levrek.
Sırtlama. Hey. Evet.
Görürsünüz. Şimdi bu videoyu izleyip buraya kadar şey diyenler ya Allah'ım çıldırıyorum ay balık öyle mi tutulur diyen o cancık.
Birazdan görürsün.
Şöyle bir levreyi tutup şöyle fotoğraf çekileyim, tutamayayım hatta kolum falan titresin.
Kırtlama.
Bunu Fransızlar yerler bu arada. Değerli bir şey bu.
Ama yemedikleri bir şey yok.
Iy, kendini bırakma.
Sümük gibi bir şey işte bu. Kumsalda solucan gibi çıkar bunlar akşamları.
E bu düşüyor, giderek kayıyor buradan.
İşte onu alttan böyle çekiyorsun içinden.
Bırak.
İçine çekti kendini. Ona canlı mı?
Evet. Canlı.
Bak bak geri çekiyor bak bak. Allah aşkına tut bir çekmeye çalış bak.
Gerçekten içim çok kötü.
Tamam, canlıca hayvana şey yapma, boş ver.
Bak bak dene dene.
Yazık günah tanımıyorum.
Aa, hayvana şey yapma dedin az önce suya atıp canlı canlı balıklara yem ettik ya.
Biz buna yapma, biz ona yaptık.
Bu hayvanın ismi ne?
Sülünez.
Sülünes.
Sülün Esmersoy. <laughs>
Orada bir dakika ya. Balık görünmüyor mu bunda?
Şey sandı, altımız akvaryum. Böyle bakınca <laughs> balık geçiyor. Buraya intikal edelim. <laughs>
Bak burada balıklar yazıyor.
Ama alçak yerdeyiz.
13, 17, 27, 30. Neye 30 yazan şey ne? Boyutu mu?
30 tane hamsi vardı. Ne?
Balık var burada o zaman abi.
Abi ama
Harami var. Haramilerle işimiz yok.
Biz levrek tutmak istiyoruz. Doğru mu kızlar?
Doğrudur.
sırtı çekelim o zaman.
Levrek tutalım. Çekelim abi.
Dönelim. Bunu arkadan atacağız.
Evet.
Ha.
Sahte balık mesela.
Bir tane mi var bundan?
Şöyle yapalım, onu alalım. Üçümüz aynı anda tutalım.
Evet.
Üçümüzün şansını da birleştirelim. Balık şans işi çünkü.
Balıkçı gücü adına.
Güçlerimizi birleştirip çekelim.
Tamam.
Sırtlamalar grubu.
Buldum. Arka tarafa giderken sırtlama yapalım. Arka tarafta normal atalım. Ha midemiz çok mu bulanır?
Aşkım ya sen şurada duramadın.
Şu an duruyorum ya. İşte alıştım gayet ben. Şu an balıkçıyım ya. Alıştım ya. Çok kötü diyorsun. Tamam tamam biz bunu yapalım. Sırtlama yapalım abi.
Ne yapıyorsun şu an?
Sırtlıyoruz birbirimizi.
Abi birbirimizin sırtına çıkıp levreyi yakalayacağız yani. Bundan başka bir şey yok.
Sırtlama beni. Beni ağrıyacak.
İşte şimdi levrek gelecek denizden.
İzmirliler gevrek diyor ama.
Olmazsa bir daha atarız abi.
Bir daha deneriz, evet.
Ya zaten balıkçılar gidip saatlerce böyle oturmuyor mu abi şu şekil?
Ya o filmlerde şey onlar ya, dere balıkçısı oturanlar. Bu iş kolay iş değil yavrum.
Nereye gidiyoruz şu an? Açıklara mı?
Şimdi gezerken o arkadan gelecek. Bak şöyle bir yem olacak devamlı yüzen. Ve orada levrek onu yakaladığı an bir çekeceğiz abi.
Anladım.
Böyle böyle.
Av burama kadar.
Levrek şans işi.
Getir getir Fırat abi.
Dur dur kız.
Ne oldu, ne oldu?
Lan gidiyorum dur.
Penda.
Mia.
Will always.
Zengin sallanması yapıyor musun? <laughs> Bak şu.
12-15 metre kadar salacağız. Tamam.
12-15 metre kadar salın dedi. Fırat da tamam diyor. Ne biliyorsun yani? Denize 15 metre daha önce şey mi saldın yani?
12 metre salıyoruz.
Gönderiyorum. Ceyda abla gel. Ceyda abla da tutsun, o şanslı.
1, 2, 3.
3.
3. Bismillahirrahmanirrahim.
Onu değil kız, bunu bırak.
Sen düşürdün.
Arkadaşlar 12-13 metre.
Hocam 12-13 metre nasıl? Heyecanlanıp kızı sakın aşağı düşürme ha.
Bunu vurdum hissedersiniz dedi ama.
Duydum. Öyle böyle değil dedi. Sen çok kenarda değilsin değil mi?
Kırılıyor ki.
Fırat abinin tek hareketinde düşecek kadar kenardaymış. <laughs>
Ne yapıyorsun? Kendine fake mi atıyorsun?
Simülasyon.
Ne? <laughs> Yapma ama onun dikkatlerini dağıtıyorsun. Böyle 2 saat falan çekeceğiz.
Bence 12-13 metre salmadım ben bunu. Söyleyeyim yani. 8 metre falan saldım.
8 metreden ne çok saldın bu arada.
Nereden? Ya ne diyorsun Ali?
12'si var bunun.
Azıcık daha salayım. Bırak kız.
Hadi sal.
Bırak, içimden geldi. En arka benim elim kalıyor. Hiçbir şey hissetmiyorum ki.
Ya of, tamam sen tut o zaman. O zaman biz hiç tutmayalım.
Herkes sırayla tutsun. Ben şimdi 10 dakika...
Tamam. 10 dakika.
Ne olur ya lütfen ya. Bir kere de bir içeriğimiz iyi geçsin. Tutalım ya. Hadi sen de şimdi.
Tuttuk. Acaba biz şu an çok mu gergin tutuyoruz ki? Ondan mı acaba?
Biz gergin tutmuyoruz ki zaten gidiyoruz ya.
Doğru.
Ondan geriliyor.
Biraz da kardeşe ver.
Geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Geldi. Şu an gelecek. Martı orada dolandığına göre orada balık da var demektir.
Şu anda çağırıyorum.
Doğru la, şu an martı tam bizim şeyin üzerinden geçiyor.
Geliyor.
Martı yakalamıyor mu yanlışlıkla?
Daha büyük sükse olur bence. Kolay değil yani. Denizde martı yakalamak oltayla.
10'a kadar sayın. 10, 9, 8, yazın 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zevkli iş ama balıkçılık.
Beynim çok iyi çalışıyor. Şimdi buradaki titreşimlerle suya titreşim vereceğim ve levrek sesi çıkartacağım. Bu yansıtacak, anladın mı titreşim?
Levreğin böyle olduğunu...
Ama levrek levreye gelmez. Levrek daha küçük balığa gelir. Hamsi
Doğru.
Harami
sesi yap abi.
Tamam.
sesi yapacaksın.
Hamsi sesi yapıyorum.
Harami sesi yap.
Harami ne yapsın kızım levrek? Ben gene tutamayacağız. Bizim sabrımız da yok ha. Ben tutamayacağımızı düşünmüyorum şu an, biliyor musun? Bitti benim için o. Asla tutamayacakmışız gibi geliyor şu an yani.
Hadi kardeşim ya.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Alo. Lan gel.
Ben tutamayacağımızı biliyordum.
Ne biliyor muydun? Video fikrini söylediğin günden beri diyorum ki Fırat abi tutamayacağız diyorum. Tutamayacaksın diyorum. Akşam diyorum evde balık yapacağız diyorum. Sen de bana sürekli diyorsun yok ya. Bunu kesin tutacağız.
Ama herkes tutabiliyormuş burada balık.
Böyle bir ekip olabilir mi ya?
Ay tiplere bak çabuk.
Herkes bütün enerjisini buraya topluyor, tamam mı? Biz abi bu videoda biz balık tutacağız ya.
Evet abi.
Herkes tutmuş, bizim neyimiz eksik yani?
İşte eksik bir şeyler var ama <laughs> söylemiyorum.
Yani bir Karadenizli, bir İzmirli, bir Fransız <laughs> tekneye binmiş gidiyormuş, balık tutmuşlar yani. Bu hikaye çok basit.
Hayır, kameraman da Rizeli. Yani bu tutmamız lazım mı?
Kameramandan da olabilir, inanmıyor olabilir. Aramızda inanmayanlar var.
Aramızda inanmayan kimse şimdi çıksın ve ortaya söylesin.
İnanmıyorsan seni denize atarım.
Utku sen mi inanmıyorsun yoksa bu videonun başından beri?
Ama balıkları kaçırdı şu an bu ses.
Ben kabul etmiyorum.
Ama fırtına.
İşte abi bozdun ama ya. Fırtına 19.
Ben bir uyarıp geleyim onu. <laughs> Şununla anılmak istemiyorum yani. Buraya gelip balık tutamayan tek ekip. Aptal gibi de beklediler. Üçü böyle süphaneke boncuğu gibi dizildi.
Balığım geliyor.
Hadi biraz yer değiştirelim, şu tarafa gidelim.
Tamam.
Bak bu işte şeydi.
Allah! Geldi balık. <laughs>
Balık geldi.
Ne oldu, geldi mi?
Ne? Geldi mi?
Hayır gelmedi yani, şaka yaptım.
Niye panik yapıyorsun? Heyecanlandım, hemen bunu tutup çekiyorum.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Durduk işte, yeter dedi artık.
Oo, bir şey oluyor, bir dakika.
Başaramadım.
Olta atalım mı?
Atalım.
Atalım abi, bundan bir şey geldiği yok çünkü.
Hiçbir şey olmadı.
Yani biz şanslıyızdır yani, keza Pelin de öyle.
Fırat abinin garabeti düştü ama.
<laughs> Garabet.
Yok, inanmıyor da.
İnanç yok.
Şey yapmıyor yani. Sürekli diyor ki ben biliyorum o tutamıyor. Buraya gelene kadar her Allah'ın günü dedi ki yok yok akşama balık pişireceğiz ya, yok ya tutacağız ya. Bak nasıl tutuyoruz gör falan yaptı.
Öyle cancık bir tık. Şu mu cancıkları?
Burası galiba güzel bir nokta.
Buradan benim ümidim var.
Ya.
Buradan tutamayan olmadı deme bak, tutamayabilirim çünkü.
Tutamayan bir ekip vardır ya biz hariç.
Allah gidiyordum lan.
Vallahi demeyin ama işte vallahi derseniz yani
Ama yok işte, yok. Ne yapsın? Yalan mı söylesin kaptanımız? Ne oluyor ya?
sallantıya dayanacağız, her şeye dayanacağız.
Duman çıkıyor. Kaldık mı burada? Bir dakika dedi. Motor galiba bozulmuş.
Balık görüküyor oradan.
<laughs> Böyle geziyorlar aşağıda.
<laughs> Evet. Aşağıda şöyleler şu anda. Rintin tin tin, rintin tin tin tin, rintin.
Kırk haramiler dansı.
Totem yaptım. Gelmezse bu adamı suya atacağım, Yunus'u. Çünkü o Yunus da bir balık.
Evet ya. Doğru.
Oo, ekibini topla gel, atla.
Aşağı in iki şöyle yap bak Yunus bak. Yukarıda.
Balıkları bize doğru sür. Yakalarım sizi bunu bunu.
Tamam, bu benimki. Ben atıyorum, alıyorum balığımı da gidiyorum abi.
Ben de inandım yakalayacağım. Biraz öteye mi gitseydim be Ceyda? Allah gidiyordum lan.
Fırat abi.
Tamam.
<laughs>
Buradan kesin yakalayacağız.
Yam yam dolu alt.
Buradakiler oradaki gibi yapmıyor.
Ziyafet çekiyor. Ha, evet.
Anladın mı? Pat küt pat.
Hemen.
İşte be. Tuttum. Allah çarpsın tuttum.
Aa gerçekten tuttu. Vallahi tuttu.
Çok küçük ama bu.
Ay çok ama tuttu.
Bu ne abi? Yavrum bu ne? Bunu tuttuğunu saymayalım. Bunu at, bu başka bir balık tutsun.
Ya Fırat abi niye öyle diyorsun? Tuttu sonuçta ya.
Böyle bir şey tutabildin mi ki sen kaç saattir?
Hayır bu arada nasıl tutmuş biliyor musun?
Allah.
Bak yem duruyor. Hayvanın götü takılmış buraya. Görüyor musun?
Atalım. Hemen atalım denize.
Onu atalım suya.
En azından bir şey yakaladım. Gördünüz mü?
Dur ben şimdi yakalayacağım.
Şu an kuruldu, farkındasınız. Şu an kuruldu.
Ben senin kıskandığını düşünüyorum şu an Ceyda ablayı.
Arkadaşlar benim kısmetimmiş. Ne oldu? Bu tarafa geçti. <laughs>
Tuttuğunu nasıl anladın? Vuruyor şu anda deli gibi. Çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Bekle sen yiyip gitsin. E çek.
Ha.
İlk şu kadar bir şey tuttuk ya. Neyse. İşte <laughs> bu elimiz boş dönmeyin.
Ama şey değil mi? Başlık clickbait böyle şey falan. Şey falan.
İnanılmaz bir balık tuttuk.
Ege'de köpek balığı.
Ege'de nasıl köpek balığı tuttum? Oynadım. <laughs> Kaptan çok şaşırdı. <laughs> Aha sen var ya.
Geldi Yunus.
Gelmedi mi Fırat abi?
Gelmedi galiba, bilmiyorum. Aha!
Dolu dolu.
Aha!
Aa tuttu.
Aha! Aynısından. Bu küçük cancık bu ya.
Aha işte tamam.
Ama tam ağzından yakalamış. Sence bunun büyüğü aşağıda mevcut mudur? Var. Ha tamam, o zaman yakalayacağız. Cancık bir sen tutamadın.
Ya Fırat abi sus ya.
Sümbüllerimizi yediler ya. Hepsini bitirdiler.
Süngül mü?
Neydi? Sümbül değil mi? Neydi?
Senden bıktım. İkisini yiyip bırakıyor birini.
Bir tane de kardeş yesin.
Bak şimdi gör gene boş çıkacak. Neden yedin çünkü yiyip de gitti. Benim hayattaki şansım. <laughs> Nasıl yakalayacağız biz bunları? Kaldık böyle.
Demin attığım gibi vuruyorlardı, artık vurmuyorlar. Niye? İki tane yakaladık, haber verdiler. Geri atmayacaktık onları. Ajan onlar.
Geliyor.
Gerçekten mi?
Evet. Aha. Cıbıl cıbıl.
Ya yeter, aynı balık mı bu acaba? Bu?
Ama tutuyor her seferinde.
Hocam bunu hemen denize atabilir miyiz?
Bu kadar tutmamanın sonucunda ben yüksek ihtimalle ayı balığı <laughs> falan Hayır yok, ben böyle tutarım Fırat Bey.
İstiyorsan değişelim biraz. Değişelim istiyorsun orada.
Teşekkürler, sağ olun. <laughs> Babam görse sinir krizi geçirir.
Yakaladım. Abi gene o salak geldi. Hep bu balık geliyor. Bak ben size söyleyeyim. Aynı balık her seferinde, farkındasın değil mi?
Ayaklarıma kapanıyor, gitmek istemiyorum dedi.
Evet, ben gene bütün yemlerimi yedirdim.
Ya sen ne tutuyorsun orada?
Aa tuttum. Yasın. <laughs> Yasın balığı.
Perişan olduk. Yemin hepimiz sinir sahibi olduk. Balık tutup sakinleşiyor millet.
Bak gene kaçtıysan artık lanet olsun sana ya. Aa tuttum, tuttum, düştü. Düştü, gördün mü?
Hayır.
Vallahi tuttum, kurtardı kendini tam çıktığında. Böyleydi.
Vay anasını ya.
Aa, aa.
Balıkçı yalanları tam ya.
Aa gördüm. <laughs> Yavaşlatsın. Utku Bey Allah aşkına yavaşlatın.
Anaokuluna falan denk gelmiş olabiliriz aşağıda.
Anaokul çıkışına denk geldik.
Yakaladım. Geliyor. Ya sen gene mi ya? Şerefsiz köpek. Yeter ya ama bu balık yeter ya.
Aa, aa!
Tövbe bu ne?
Tövbe bir şey tutulsun dedim. Dileklerim gerçek oldu.
O ne o? Kaplan balığı mı o?
Kim bu?
Ne tutmuş?
Ne bu?
Ot balığı yenmez.
Yenmesin yemek için ki onu kurtaralım hadi.
Biz incelemek için tutuyorduk.
Benden uzak dur sakın, benimle ilgili planlarım var biliyorum. Bir de çok ilginç bir tip.
Aa.
Sakın abi bana. Ben balıklardan korkuyorum. Çünkü onu tamam o gitsin artık. Tamam abi oradan atlar benim üzerime o. Sen onların huyunu bilmezsin. Onlar çok fena. Çoluğa çocuğa karışır inşallah. Ben böyleyim. Ben böyleyim.
En azından 4 kere aynı balığı tutmayı başardık.
Evet, bir şekilde bir yerlere kadar vardı yani.
Yani bu denizler aleminin en salağı geldi bizi buldu. 4 kere yakalandı.
Ay niye öyle diyorsun? Belki o çok bambaşka zehir gibi bir çocuk. <laughs> Zaten de gece oldu.
Evet yani.
<laughs> Abart.
Arkadaşlar sabaha kadar tuttuk.
Fazlası.
Birazdan da gidip hatta tuttuklarımızı yiyeceğiz. Ceyda abla büyük bir kalkan balığı yakaladı. <laughs> Siz tabii o kısmı göremediniz. Pili bitti kameranın. Bir de Yunus boğuldu falan, zar zor kurtardı.
O sırada bir yağmur, bir rüzgar, fırtına, denizdeyiz.
<laughs> Tabii bir şeyler oldu yani. Fırat abi daha yeni çıktı denizden. Yeni kuruyor.
Kurudum. Şimdi giderken sallamamızı yapacağız, sırtlamamızı.
Hı hı.
Sallayacağız artık.
Sallama ne abi Allah aşkına, mahalle kavgasına gidiyor gibi.
Çay mı lan bu?
Şimdi sallamamızı yapacağız. Tükürüklü bir şurada balıklarla kavga edeceğiz. Niye gelmediniz diye.
Elimde balıkla açılacağım birazdan, görürsünüz. Buraya yazıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1.4 kilogramlık bir lahos. Biz tuttuk az önce. Kameranın pili bitti. O ara ben tuttum. Ve geldik hemen pişirttirdik, yiyoruz. Yerseniz.
Hatta şöyle oldu yani, Fırat abi denize atladı. Baktı dedi ki böyle olmuyor dedi.
Boğuştum.
Boğuştu.
Ben gördüm onu dedi. Bunun için indi, biraz savaştılar falan. Fırat abi bunu önce bir yumrukla bayılttı. Sonra oltayı takıp getirdi.
Şurada darbemin izi var bak.
Evet. <laughs>
Gözü olabilir o. Tam gözünün altına vurdum. Yerseniz bu hikayeyi. Yemeseniz de biz balığı yiyeceğiz.
Tabii ki tutamadık arkadaşlar.
Tutamadık
Biz kim nereye tutuyoruz? <laughs>
ama bir anda üçümüzün de canı balık istedi. Hepimizin yani, beşimizin.
Evet.
Ve dedik ki gidelim bari balık yiyelim.
Karnımız da acıktı. Yemek yiyelim bari.
Sırf içerik olsun diye daha büyük balık söyledik.
Teşekkür ederiz geldiğin.
Ben teşekkür ederim.
Pelin de YouTube'a başlayacak. YouTube'unu takip edin.
Evet.
<laughs> Ya.
Bakalım o tutabilecek mi bakalım.
Şimdiden takip edin, gelir içerik.
Senin boğuşma videosu benim kanalımda.
Aynen.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Öpüyoruz hepinizi. Görüşürüz.